Alperen?
Efendim.
Merhaba Alperen.
Efendim anne.
Bununla ne yapacağız oğlum?
Patlatacağım.
Nasıl yani patlatma? Batır bakalım. Kalemi batır bakalım ne olacak annem. Olamaz, sular akacak galiba. Aa, sular akmadı. Diğer taraftan da mı çıkartacaksın? Çok güzel. Oradan da mı yapacaksın oğlum?
Aa, ıslanmadı.
Islanmadık çünkü dökülmedi sular, değil mi? Çünkü dökülmedi. Diğer kaleminde yapmak ister misin kalemleri? Oradan değil, biraz üst taraftan. Evet. Oo, karşıdan çıkartacak mısın peki? Çıkacak mı karşıdan? Çıktı. Evet. <laughs> Aa, oğlum bunlar neden akmıyorlar ama suları? İnanmıyorum.
Bu nasıl bir deney?
Nasıl bir deney acaba bu? Çıkartacak mısın? Çıktı bile. Aa. Batır bakalım. Hii, olamaz. Her tarafı kalem doldu. Bir tane daha yap. Nereden yapacaksın onu?
Buradan çıktı.
Çıkacak mı acaba? Çıktı. Bütün kalemleri yapacak mısın oğlum?
Nereden gitti?
Suyun olduğu yere koy annem. Batır. Nereden batırmak istersen batır. Batır bakalım. Evet. O karşıdan çıkacak ve çıktı. Olamaz. Hiç su damlamıyor bakın.
Ya.
Değil mi Alperen?
Buradan ya.
<laughs> Alttan da yaptı Alperen.
Ben de iyi.
Nereden yapacaksın Alperen başka?
Buradan
Buradan. Nereden çıkacak? Buradan. Ve son kalemin mi Alperen? Üst taraflardan, üst taraflardan yap Alperen. Üst taraflardan yap Alperen.
<laughs>
Üstten yap annem. Böyle yapalım çünkü. Evet. Tamam, şimdi teker teker hadi çıkartacağız.
Tamam.
Çıkart bakalım şimdi. Olamaz, nasıl akıyor? <laughs> Hadi bakalım şimdi çıkartmada sıra.
<laughs>
Evet. Aa! <laughs>
Yanardağ oldu sanki.
Evet. Ne olmuş oğlum bunlar?
Yanardağ.
Yanardağ mı olmuş? Aa! Yanardağ oldu bunlar. Aman Allah'ım, buradan da çıktı.
<laughs>
<laughs> Hepsi çıkıyor mu Alperen?
Bir tane kaldı.
Evet ama onu içine girdirmiş. Aa, Alperen bir kalemi içine girdirmiş. O çıkmıyor tabii ki. İçinde kalmış çünkü o. Evet. Oo, olamaz. Onu da çıkarttı Alperen. Ve sular bitti. Arkadaşlar biz böyle poşete su doldurduk. Gıda boyası da katabilirsiniz içine istediğiniz renk. Bizim şu anda olmadığı için biz neyle yaptık Alperen? Suyu neyle yaptık annem biz? Sulu boyayla yaptık biz, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar öyle de yapabilirler. Ne oldu, kalemler çıktıktan sonra sular damladı. Batırırken hiç sular akmadı değil mi oğlum? Neden akmadı Alperen peki? Kalemleri batırdığımızda neden akmadı oğlum?
<laughs>
Çünkü havası sıkıştırıldı değil mi annem kalemlerden dolayı?
Araba yüzüyor.
Kenarlarda boşluklar olmadığı için sular da akmadı.
Araba yüzüyor.
Şimdi de araba yüzüyor.
<laughs> Yüz, evet.
Ne annem o, araba mı? Alperen.
Bak, küçük görünüyor tekerlekleri.
Evet.
Ama böyle büyük oluyor.
Ama öyle büyük oluyor. Suyun içinde küçük mü oluyor annem? Nasıl yani?
Evet, lastiği patlak gibi.
He, lastiği parlak.
Hadi Bye bye.
Hadi bakalım, görüşmek üzere. Başka deneyde buluşuruz. De arkadaşlara hadi.
Abi dur, başkası da var.
Alperen, hadi görüşmek üzere de anneciğim.
Görüşmek üzere. Bu sefer de ki videomuzda
Bu kadar.